Psikiyatristlerin, psikologların hani böyle hastalarının çeteresini tuttuğu, sonra da onları kitaplaştırdığı, hikayeleştirdiği diziler, filmler var. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şu anda benim arşivlerimde 700 bine yakın bilgi var.
700 bin. Hocam ne kitap?
Kaç tane kitap çıkardı? Kaç dizi yapardık?
Hocam dizi artık dizi, film.
Bakın, bir sizinle görüşmeye gelmiş insanın hekimiyle yaptığı görüşmeler
Hı hı.
bilimsel çalışmalar hariç ifşa edilemez.
Hı hı. Hı.
İfşa edilemez. Bu temel etik kuraldır. Bilimsel çalışmalarda bir kongrede bilgi yapacaksınız.
Tabii.
Orada bilgi aktarırken rumuzla konuşacaksınız.
Aslında hocam orada da siz kendi aranızda konuşuyorsunuz. Yani doktorlar konuşuyor.
Tabii tabii tabii.
O başka yine, o yine kendi aranızda.
O başka bir şey. Ama halka olan şeyde etik değerler çok önemli.